Let the darkness take control.
Arkadaşlar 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 bu yanımda kimse yok arkadaşlar arkadaşlar bugün Dream League Soccer oynayacağız arkadaşlar. Şunu büyüt, şunu getir. Hop bunu. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Biraz sesi ne ya? Sesi kapat. Evet arkadaşlar başladık.
That's good link-up play.
Arkadaşlar yeni başladım. Neden dersiniz profilimi sıfırladım arkadaşlar. Çünkü stadımı büyüteceğim.
He takes the ball away from danger.
Stadı, oyuncular çok da işe yaramıyor arkadaşlar yani.
Back towards the centre.
Yarıyor ama ben böyle de idare ediyorum.
Confident pass.
Stadımı büyüteceğim. Daha fazla para kazanacağım arkadaşlar. Daha iyi oyun.
Oh, it's tight, but a good call by the referee's assistant.
Ah be offside. İlk bir stadımı arkadaşlar stadı neden güçlendireceğiz dersin. Ticari ve stadı güçlendireceğim ki daha çok para kazanayım arkadaşlar.
He's headed the ball forward.
Siz de paranız çoksa mesela stadı güçlendirin daha çok para.
And this really takes the pressure off the defence.
Bence. Ben profilimi sıfırlayacağım. Sıfırladım hatta. Size video başlamadan önce.
Good distribution. Tries from distance.
Bence siz de o maçınız için işte takımınız iyi değilse bence sıfırlayın.
Not a good decision there. This could cost his team. Heads towards goal.
Sonra şey ticari ve yap, yapabildiğiniz kadar stadı büyütmeye çalışın.
Good distribution from the keeper there. Tries his luck from distance.
Bence öyle yapın.
That'll be the goalkeeper's ball then.
Çok güçlü arkadaşlar. Şu Kazım'ı attı.
He chooses to throw this one out.
Kazım yaptım. Buraya yine geldi bir mekana.
That's good link-up play.
Gel buraya gel buraya gel.
That's good link-up play.
Bak mesela oyuncular böyle.
He steps up to steal the ball.
Yanlış oyun. P U B G'de alışmışım şöyle oynamaya.
Lovely passing here. What a well-timed tackle. They're just looking to keep the ball.
Oyuncular da iyi işe yarıyor mu? Oy arkadaşlar oyuncular işe yarıyor ama güçlü oyuncu aldınız mı? Ama ben oyuncu almıyorum.
Oh, he's onside here.
Oynayabiliyorum çünkü.
Shoots.
Ne? Oynayabiliyorum çünkü dedim ve gol atamam.
No goal. Let's see how close it was.
Bunu izleyelim. Ama bir gol var ya ona. Arkadaşlar gördünüz mü Galatasaray dört iki nasıl yanına? Oy şahane.
Intercepted.
Arkadaşlar Galatasaraylı olanlar bu videoya like atsın.
Ooh, quality defending there. That's going to be a corner.
Beşiktaşlı olanlar da bu Beşiktaşlı olanlar da arkadaşlar bu kanalımıza da abone olup bildirimleri açmayı unutmasınlar.
Now, what can they conjure up from this set piece? The ball is swung into the danger. Off his head. Oh, he heads wide.
Ben Galatasaraylıyım. Ben olsam bu videoya like.
That was so close to being a goal.
Beşiktaşlılar da abone olup bildirimleri açsın.
Let's see it again.
Keeper put his boot behind that.
Ama adam var ya dört iki bir yenmişiz.
Headed on. That's nicely played.
Üf, ilk Cagney'in golüyle.
He dribbles the ball forward.
Üf.
Oh, confident defending. Good ball.
Cagney bir gol atmış gençlikten. Hoppa Ciler.
Oh, this could be costly.
Cilar, Cilar mı?
Oh, he did really well there.
Cilar mı? Sonra bu oyunda da öyle oldu. Bazı oyunda çıkıyor.
He's got the ball at his feet. And he hits it.
Bana çıkmıştı.
Gets the shot in.
<gasps>
Just needed a bit more composure to get that shot on target.
Niye ben bu kötü oldum lan? Videoda olduğum için.
Wide of the mark from the player.
Yoksa çok iyi değil mi?
Let's take another look at it.
Sergio Ramos aldım arkadaşlar. Oyunun verdiği istediğim forvet almadım.
Keeper sends it long. Well, there's the half-time whistle. It wasn't a great opening forty-five minutes, but we've got the second half and still plenty to play for.
Sergio Ramos. Gel lan buraya saymak.
Passed well. They've won it back.
Ucu ucu ucu. Adam benim adamım oldu.
Now, this could be costly. Finds his teammate.
Arkadaşlar masamı değiştirdim. Arkamı, yani benim odam arkasında arkadaşlar dolap vardı ya.
Well timed then. Great defending.
Şöyle. Arkadaşlar benim masam şöyleydi. Yatağımla pencereye bakıyordu ya. Düzdü benim masam. Duvara doğru düzdü. Masaya şey çevirdim. Dolap var ya şurada arkadaşlar. O dolabın yanına çektim. İyi oldu ama biraz kaba. O da küçük ya. Kaba biraz öyle. Odamın şeklini değiştirdim. Arkamı duvar yaptım. Bence daha iyi oldu. Susalım ya.
Passed inside.
Olmamış. Sergio. Sergio Ramos. Taç.
And that's a throw-in. Time for a fresh pair of legs here then.
Hop attım onun içeriye. Cigi cigi cik cik ötsün diye. Ama sen onu nasıl almazsın?
Confident pass.
Musun?
Good distribution.
Arkadaşlar Dream League Soccer'ın Dream League Soccer'ın bölümlerinin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu videoya kaç like atar?
That's good link-up play. Great dribbling.
iki like atarsınız yeter. iki like iki şurada.
Long-range effort. The defender regains possession, and now they're gonna try and break.
iki like var ya. iki like var ya, bir kişi daha iki kişi atsa yeter. iki like bir şey değil.
That's nicely played.
Çok az ister
Oh, well intercepted.
Allah. iki like bence az ister.
He's cut it back inside.
Evet az istedim. Olsun.
Great technique.
iki like.
Finds his teammate.
Arkadaşlar ben sizden iki like istiyorum. Siz atabildiğiniz kadar like atmaya çalışın.
Confident pass.
Bakın arkadaşlar Dream League Soccer'ın videosu için iki like, iki, iki like, iki yapıyorum.
Here's the shot. His teammates swarm him, and rightly so. Great stuff.
iki like, iki like.
Let's take another look at that.
Aş. Oğlum.
Of, Haaland'ı gördüm ne biçim gol attı. Şaka yapıyorum. Haaland değil.
So we're back underway. I wonder how that goal's going to affect this game.
Money money. Arkadaşlar Selim'de de var bu oyun. Ama Selim'in tableti iOS olduğu için öyle oynayamıyoruz.
Passed well. Won the ball.
Size geldikleri zaman ben ona annemin telefonunu bağlıyorum. Annemin iOS olduğu için. Benim tabletim de iOS olduğu için.
And this really takes the pressure off the defence.
Beraber oynamamızı istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın.
Good distribution. The shot's on.
Yorumlara yorumlara yazmayı unutmayın.
And there's the shot.
Oğlum bu şansıma bak ya.
Ooh, quality defending there. Good ball.
Üç kere direkt, iki üç kere direkt oldu ya.
And we're into stoppage time now.
Ana çıkmadı.
Ball's crossed the line. It's out of play.
Benden çık. Şşş, ben şu adamı
And some of your players are getting tired. You should bring on a substitute.
Of, yeni arkadaşlar burası sorularım ya ondan.
To do this, pause the game and enter team management.
Arkadaşlar fight fight.
Is this a goal? And it's saved by the keeper.
Hayır.
The replay will give us a closer look. Let's see what comes of this then.
Kaleci de gelsin. Kale bomboş arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın kale bomboş. Kale bomboş. Şimdi Ramos.
And that's into the box.
Ramos. Ramos.
Headed goalwards.
Dördü beş veya üçüncü.
Oh, the player boots it away. The full-time whistle sounds. The ninety minutes are up.
Bir sıfır kazandık. Bir.
That's all for today.
Ne oldu ne oldu? İnternet mi gitti? İnternet mi gitti? Evet, bağlantı sorunu internet. Evet şimdi arkadaşlar paramızı kazandık ya. Paramızı kazandık. Kulübüme giriyorum. Lan oğlum dur lan. Hop bunu yirmi bin yapıyoruz. yirmi üç bin görmüşüm. on üç lira verdik. Ona aç. on, on lirayı ne yapayım? Bu ne? Uy, yirmi üç bin. Bunu alayım mı? Hem ucuz. iki bin bin iki yüz yetmiş bir lira. Bence çok iyi bu. Alsam mı lan? Aldım gitti. on üç lira kazanacağız artık. A- arkadaşlar adında Y T Ali Baran Yo, Y T oyunlar gel stadyumu yapacağım. Evet gene bağlantı sorunları. Her zaman gibi görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok ya. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Bak videoya girdim ya, ondan dolayı böyle yapıyor. Yoksa üf, şahane bizim internet. Gerçekten iyi bizim internet. Bakalım kaç dakika olmuş. O zaman arkadaşlar yavaştan videomuzu bitirelim. Arkadaşlar bu videonun devamı için lütfen like atmayı ve iki like bekliyorum sizden. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.